Kısa Dalga İşbirliği ile hazırlanan Kapsül Haber'desiniz. Bugün dört Temmuz Cumartesi. Ben Minez Bayülgen. Başlıyoruz. Sakarya'nın Hendek ilçesindeki Coşkunlar Havai Fişek Fabrikası'nda dün sabah saatlerinde bir patlama meydana geldi. Patlama nedeniyle dört kişi hayatını kaybederken yüz üç kişi de yaralandı. Patlama sırasında kaybolan üç kişiyi arama faaliyetleri ise devam ediyor. Fabrika önüne gelen aileler çalışma koşullarına ve daha önce de patlamalar yaşanmasına rağmen önlem alınmamasına tepki gösterdi. Fabrikada daha önce de Ağustos iki bin dokuz, Eylül iki bin dokuz, iki bin on bir, iki bin on dört ve iki bin on sekizde olmak üzere beş kez patlama yaşandı. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi her patlamanın ardından fabrikanın isim ve el değiştirdiğini açıkladı. Yaşanan patlamayla ilgili bilgi veren Doktor Alp Sirman, havada yüksek oranda zehirli kanserojen gaz olabilir. Meteoroloji rüzgara göre uyarı yapmalı dedi. Twitter hesabından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, patlamanın ardından bölgeye yakın evlerde oturan vatandaşları uyardı ve havaya karışan zehirli gazlara karşı tedbirli olmalıyız diye yazdı. Koca ayrıca yurttaşlardan en az on iki saat boyunca dışarı çıkmamalarını da istedi. Patlamanın ardından bazı sosyal medya hesaplarından paylaşılan radyasyon haritası paniğe neden oldu. Sakarya bölgesinde radyasyon seviyelerinin hızla arttığı iddia edildi. İddiayı inceleyen teyit bunun doğru olmadığı sonucuna ulaştı. Teyidin ulaştığı bilgilere göre bölgedeki radyasyon seviyesinde herhangi bir değişiklik görünmüyor. Ayrıca havai fişek yapımında radyoaktif madde de kullanılmıyor. A K P'nin meclise sunduğu çoklu baro teklifi ikinci gününde Adalet Komisyonu'nda görüşülmeye başladı. Görüşmelere katılmak isteyen bazı baro başkanları meclise alınmadı. Çankaya kapısı girişine dün akşam saatlerinde gelen baro başkanları beklemeye devam ederken yeni gelen baro başkanlarının yaya olarak geçişlerine izin verilmedi. İçeri alınmayan baro başkanları C H P'li vekillerin araçlarına binerek polis kontrol noktasını geçti. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, meclise alınmayan baro başkanlarıyla ilgili komisyona çağrıldınız ama gelmediniz diye konuştu. Ankara Emniyet Müdürlüğü, Ankara Adliyesi önünde düzenlenen eyleme dair bir açıklama yaptı. Grup içerisinde bulunan bazı kişilerin personele saldırdığı öne sürülen açıklamada suç duyurusunda bulunacağız dendi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, toplumsal cinsiyet eşitliği ilkesine dayanan İstanbul Sözleşmesi için partisine talimat verdi. Gözden geçirin, halk istiyorsa kaldırın dedi. Ayasofya'nın müzeye çevrilmesinin iptali istemiyle Danıştay'da görülen davanın kısa süren duruşmasında savcı, işlem hukuka uygundur, Ayasofya'nın açılması Cumhurbaşkanlığı'nın takdirinde dedi. Karar iki hafta içinde açıklanacak. Milli Eğitim Bakanlığı şartların uygun olması durumunda ders yılının otuz bir Ağustos'ta başlayacağını duyurdu. Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün, Y K S'de müzisyen Mabel Matiz'e ilişkin soruyla ilgili inceleme başlatıldığını açıkladı. Eski milli güreşçi Hamza Yerlikaya'nın Vakıfbank'a yönetim kurulu üyesi olarak atanmasını eleştiren Liberal Demokrat Parti üyeleri İzmir'deki bölge müdürlüğü önünde güreşti ve bankaya iş başvurusunda bulundu.
İ B B'nin önceki dönemde iştiraki Kiptaş'la A K P'li vekiller Ahmet Hamdi Çamlı ve Harun Karaca'nın şirketine akaryakıt istasyonu fonksiyonlu arazi sattığı ortaya çıktı. Sağlık Bakanlığı'nın Covid on dokuz Türkiye durum raporunu değerlendiren Türk Tabipleri Birliği, hasta sayısındaki artışın endişe verici olduğunu söyledi. Test verilerin paylaşılmasını bir kez daha talep eden T T B, salgın kontrol altında diyemiyoruz dedi. Covid on dokuz üzerine yapılan küresel bir araştırma, virüsün geçirdiği mutasyonla daha hızlı ve kolay bulaştığını ortaya koydu. Mutasyonun daha ağır bir hastalığa neden olduğuna dair bilimsel bir kanıtsa henüz mevcut değil. Dünya Sağlık Örgütü, vaka sayılarında görülen artışın ilk dalganın ikinci tepe noktası olduğunu vurguladı. Örgüt, koronavirüsün insanlık için uzun vadeli bir tehdit olduğunu ve hastalığın süreklilik göstermesinin beklendiğini söyledi. Dünya Sağlık Örgütü ayrıca Çin'in ilk koronavirüs vakalarını zamanında bildirmediğini kabul etti. Asker uğurlamalarındaki sosyal mesafenin ihlal edildiği görüntüleri yorumlayan bilim kurulu üyeleri. Böyle giderse eski tedbirler geri gelir. Sürecin başından bu yana sürü bağışıklığı uygulayan İsveç hükümeti stratejisini gözden geçireceğini duyurdu. A B D'de tespit edilen elli beş bin iki yüz yetmiş dört yeni vaka bir günde en çok görülen vaka sayısıyla Brezilya'nın rekorunu kırdı. A B D'nin Wisconsin ve Alabama eyaletlerinde koronavirüs bulaştırma partileri düzenlendi. Enfekte katılımcıların yer aldığı partilerde virüsü kapan ilk kişiye para ödülü veriliyor. Almanya'da mevkidaşlarıyla görüşen iki bakan Mevlüt Çavuşoğlu ve Mehmet Nuri Ersoy, seyahat uyarısının kaldırılması konusunda Berlin'i ikna edemedi. Merkel hükümeti topu A B'ye atarak karşılanması gereken kriterlere işaret etti. Salgının kontrol altına alınmasına dönük önlemleri inceleyecek A B, Türkiye'de yüz bin kişide son on dört günde görülen yeni vaka sayısının A B ortalamasına yakın ya da daha az olmasını istiyor. A B ayrıca verilerde şeffaflık da talep ediyor. Amazon'un sahibi Jeff Bezos'un serveti yüz yetmiş iki milyar doları bularak kendi rekorunu kırdı. Dünyanın en zengin insanı konumundaki Bezos, çalışanlarına yarım milyar dolar teşekkür ikramiyesi dağıtacak. iki buçuk milyon esnafın temsilcisi Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palandöken, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a bir mektup göndererek on bir ayrı talepte bulundu. Taleplerden biri kamu kurumlarının, belediyelerin ve tarım kredi kooperatiflerinin ticaret yapmalarının önlenmesi. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Haziran ayında enflasyon yüzde bir virgül on üç ile beklentilerin üzerinde bir artış kaydetti. Böylece yıllık enflasyon yüzde on iki virgül altmış iki oldu. Yıllık bazda en çok zamlanan ürünlerse tütün ve alkollü içecekler oldu. Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın A B D'li mevkidaşı Jerome Powell'la liranın sert düşüşe geçtiği ve fon arayışlarının sürdüğü dönemde uzun bir telefon konuşması yaptığı ortaya çıktı. Analistlere göre aranan kaynak on milyarlarca dolar değerindeydi.
Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan'ın İstanbul'daki başkonsolosluğunda öldürülmesiyle ilgili yirmi sanığın yargılanmasına başlandı. Sanıkların gıyaben yargılandığı davada Kaşıkçı'nın nişanlısı Hatice Cengiz'in konsolosluk binası ve konutunda keşif yapılması talebi reddedildi. Bir sonraki duruşma yirmi dört Kasım'da. A V M'ler ziyaretçi kaybı yaşadıklarını ve klima yasağının esnetilmesini istedi. Günün sözüyle kapatıyoruz. Dragos sahilinde denize giren Mustafa Genç. Çok sıcak, gerekirse denizden çıkmamayı düşünüyorum.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.